Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Megan ikilerin direksiyon kutusundan gelen tıkırtı sesi için direksiyonunu değiştiriyor çoğu kişi, ben biliyorum. Yorumlara çok yazıyorlardı. Şimdi o burcun nasıl değiştiğini ve kendisini size tanıtayım. Bu o burç. Ee, üzerinde sökmen değişiyor. Sökünce de değişiyor da. Şimdi takacağız. Nasıl takıldığını da göstereyim ben size. Ustanıza gösterirsiniz orada. Hadi gelin. Şimdi burç burada içeride. Rot kollarını biz önceden sökmüştük zaten. Şöyle burcun yerini ben size şöyle bir göstereyim. Evet, dipte. Sarı olan burç. Sökerken de şöyle biraz izlersiniz. Biz iki tane böyle uzun tornavida alıyoruz. Böyle uzun. Direksiyonu sağ yap. Dibe daya. Tamam. İki tornavidanın yardımıyla. Sol yap. Yavaş. Geri topla. Topla topla topla, dibe daya. Sağ yap. Sol yap şimdi. Yap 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 yap. Bastır bastır. Bastır. Dur bir dakika. Geri topla. Topla topla topla. Dur. Eski burç bu. Orijinali bu. Hiç değişmemiş muhtemelen. Bu da yenisi. Yeni şimdi oraya geçiriyoruz. Dibe dayadı mı direksiyonu? Evet.
Şu anda dibe dayalı. Bu tarafa çevir yavaş yavaş bakayım. Yavaş yavaş çevir. Bir dakika dur. Geri al. Yavaş. Çevir bu tarafa yavaş yavaş. Bu tarafa çevir yavaş yavaş. Çevir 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 çevir. Çevir bu tarafa. Komple çevir. Arkadaşlar nasıl takıldığını gördünüz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.